Merhaba arkadaşlar, Fall Guys oyun videoma hoş geldiniz. Evet, güzel bir harita çıktı. Oyunun serisini isteyenler çok oldu arkadaşlar. O yüzden Fall Guys serisine devam ediyorum. Lan abi durun. Lan ittirmeyin bir. Burada disklerin ok yönüne doğru atlamanız çok önemli. Şöyle hızlı hızlı geçebilirsiniz. Arkadaşlar videonun devam serisi gelsin istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım olabilir. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. Şöyle hemen hızlı bir şekilde ilerliyorum. Hop. Ok yönüne doğru anam. İlk defa düştüm burada. Vallahi ilk defa düştüm. Nereye gideceğim lan? Şaşırdım nereye gideceğimi de. Şuradan gideceğim. Abi inilmeyelim ya. Kaç kişi sağ yukarıda gösteriyor bakın arkadaşlar. 38 kişi alacakmış. Diğer round için. Hadi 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 hadi. Evet güzel. Geçtik. 23. bitirdik sanırım. Tam bitir atlarken baktım son anda ama. Evet güzel. Diğer round'a geçtik arkadaşlar. Bakalım 38 kişi. Diğer round'da devam edeceğiz. Güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun, komik bir oyun. O yüzden tabi istek de çok oluyor. Evet, güzel bir harita daha geldi. Yumurta toplayacağız arkadaşlar. Mavi, sarı, kırmızı takımlar var gördüğünüz gibi. Ben mavi takımdayım. Yumurtaları toplayacağız. Şu sarı yumurtalar çok puan veriyor. Onları toplamayı özen gösterebilirsiniz. Şöyle hemen hızlı hızlı yumurtaları alıp atmamız gerekiyor. Abi bakın bakın. Sarı yumurtayı almayı engelliyordu arkadaş. Şöyle hemen hızlı hızlı atacağız. Bazıları gelip sizin yumurtalarınızı da çıkarmaya çalışıyorlar. Onlara da engel olmanız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi şu arkadaş aldı yumurtamızı, kaçıyor. Şöyle tutacaksınız, bırakmayacaksınız. Bak aldı kaçtı ya. Abi engel olmamız lazım. Aldım onu, süper. Hemen gidip geriye sallayacağım. Kırmızılar şu anda kötü gidiyor baya. Abi sarı yumurtayı kaptım derken anam anam anam. Bırak sarı yumurtayı. Alan gidiyor valla. Bizim arkadaş almıştı. Bende kaldı tekrar. Güzel o tarafa doğru bıraktı.
Salladım içeriye doğru. Girdi mi? Hadi atarsın. Evet güzel attı bizim arkadaşımız. Şimdi şurada engel olalım biraz. Abi sarı yumurtayı yapmayın, gözünüzü seveyim. 30 saniye kaldı. <laughs> Ne yapıyorlar? Ortalık savaş alanı gibi. Aha sarı yumurtayı almış gitmeye çalışıyor valla. Bak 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 uyanığa bak, aldı gidiyor. Anam. Vallahi gitti. Durun bakayım, ben de oradan almaya çalışacağım. Bak bak nasıl tutuyor beni. Engellemeye çalışıyor. Çıkardım dışarı. Vallahi çıkardım. Alayım kaçayım. Kaçamadım. Ama o sarı yumurtayı da saymadı yalnız. Dışarıya çıkardığım için. Sanırım son anda bakmadım ama kırmızı takım kaybetti, evet. 25 kişi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, güzel bir harita daha geldi. Bunu da bilmeyenleriniz vardır belki. Yine 3 takım. Mavi, sarı, kırmızı. Bu topları en önce kaleye atan, yani iki takımın atması gerekiyor. En sona kalan takım eleniyor arkadaşlar. Diğer rounda geçemiyor. Şöyle hızlı hızlı ittirmemiz gerekiyor. Yukarıda görüyorsunuz yüzdeleri. O yüzdelerde kim, hangi takım daha önde onu gösteriyor. Şu an sarı takım arkada kaldı gibi. Yo, aynı gidiyoruz. Şu an biz arkadayız hatta. Bu topları engelleyebiliyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın aşağı atlıyorlar. Topu engellemeye çalışıyorlar. Evet gidiyor bizim topumuz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sanırım sarılar kaybetti. Evet. Geçtik bu roundu da. Sarı takım elendi arkadaşlar. Kaç kişi kaldık? 16 kişi. Devam ediyoruz. Güzel ve heyecanlı <laughs> bir harita daha geldi. Bunda da biraz uyanık olmanız gerekiyor. En önden ilerlememeniz gerekiyor. Çünkü bu kare kare olan şeylerin bazıları yanıyor ve üstünde ilerleyebiliyorsunuz. Bazıları da kırılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bazıları önden önden ilerliyor. Bakın atladı ileriye doğru. Hop, atlayabilecek miyiz? Güzel atladık. Ya orası yandı. Orası yandıysa burası da yanar. Evet güzel. Şöyle düşmemeye çalışacağız. Bakın bakın tutup ittiriyorlar birbirini herkes. Abi ilerleyin hadi. Güzel, orası kırıldı. Orası değilmiş. Tamam burası. Anam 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 anam. Anam anam anam.
Yok, orası kırılacak galiba şu sağ taraf. Buradan ilerlememiz gerekiyor. Abi şu mouse niye çıkıyor ya? Onu da bir türlü halledemediler. Galiba buradan geçeceğiz. Evet güzel. Aa! 9. geçti. Ben 10.'yuymuşum. Geçemedim. Hadi. <laughs> Şansa bakar mısın ya? Vallahi 9 kişi alıyordu. Ben 10.'yuymuşum ya. Biraz daha ileride durmam gerekiyordu. Tüh. Evet, güzel bir harita daha geldi. Taktiravalli haritası. Vallahi bu da biraz şansınıza kalmış. Şimdi ilk başlarda bayağı ilerlersek iyi olur. Kalabalık olduğu için çünkü böyle düşme riskiniz çok oluyor. İlk şeyi geçersek iyi olacak. Anam çok dik oldu. Tamam güzel geçtik ilkini. İkinciye doğru ilerliyorum. Oy mavi bayağı şey oldu. Anam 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 anam. Abi yapma yapma yapma. Abi niye düzelmedi o ya? Hayret bir şey ya. Vallahi hayret. Yapma yapma yapma. Oy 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 çok dik oldu. Her an gidebiliriz. Güzel gitmedik. İkinciye de geçtik. Güzel ilerliyoruz. 39 kişi alacakmış. Bunda anam sarıya geldik. Güzel maviye geçtik. Pembeye de geçersek tamamdır. Bu iş. Aynen. Kaç yer kaldı? Bir yer kaldı sanırım. Son yerdeyim aynen. Şöyle maviden gideceğim. Maviye de gelenler çok oldu. Abi yapmayın. Herkes geçti. Ben kaldım. Tamam güzel. Onu da geçtim. Tamam güzel. Büyük ihtimal bitireceğiz. Süper. Burada bekliyor. 17. bitirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz biraz zorlu bir oyun olduğu için geride kalan çok oluyor. Mamut geliyor, açılın. Geçti o da. En öndeki kimmiş bu arkadaş? Kaldılar. Tutuyor. Ah, adam düşüyordu valla. Kaç kişi? 38 kişi. Diğer rounda geçtik. Evet, kuyruk kapmaca oyunu geldi. Tüy mü kuyruk mu artık her neyse. Aa, ben kuyruk diyeyim buna. Kuyruklu başladım. Benden aldı ya. Ben de ona alacağım.
Böyle herkes kuyruklarınızı kapmaya çalışıyor. Anam kaptıracağım şimdi valla. Güzel kapamadı. Anam kaptı. Hop aldım tekrar. O da benden aldı. Bakayım ne yapacağım. Yetişemeyeceğim. Evet yetişemedim. Bunda kuyruk yokmuş. Nerede kuyruklu arkadaşlar? Ha burada. Bizim takımdan o. Şu maviden alabilirim. Alamadım. En fazla kuyruk olan takımlar geçecek. En düşük olan takım da elenecek arkadaşlar. Oyunun mantığı böyle. Başka biri aldı. Tamam güzel aldım ondan. Kaçayım hemen. Kuyruklular kaçıyor. 45 saniye var gerçi daha. Bayağı var. Şöyle parkur yapalım biraz. Aha kaptırdım. Vallahi kaptırdım. Gel bakayım buraya. Sen beni nasıl kuyruğumu alırsın arkadaşım? Ha, aldım. Güzel. 2'yiz ama eğleneceğiz. Çok düşük. Vallahi çok düşük. 3 olduk. 3 3. Herkes 4. 5 olduk. Çok iyi. Hadi abi dayanın ya. Vallahi dayanın yani. Hop kaçacağım. Vallahi sürüne sürüne geldi aldı ya. Ama geçtik. Adam helal olsun. Sürüne sürüne aldı kuyruğu. Güzel. Sarı takım elendi. 26 kişi devam ediyoruz. Zorlu bir map daha geldi. Bazen bu harita beni bayağı bir zorluyor. Şu mouse'u bir kaybedeceğim şuradan. Şöyle yapınca gidiyor. Oy oy oy. Yavaş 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 beyler. Sakin sakin. Sakin abi. Lütfen bak tutmayın. Abi yavaş ya. Oha. Oha. Vallahi düşüyordum son anda. Milletin üstünden atlaya atlaya geçtim. 25 kişi alacak. Çok değil. Allah. Yanlış yaptım. Acele ettim orada.
Biraz burada beklemem gerekiyordu. Tamam, güzel. Geçtik. Şimdi burada da şöyle hızlı hızlı ilerleyeceğiz. Güzel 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 güzel. Şuna takılmayayım. Tamam, güzel. Bu silindir de bayağı sıkıntılı derken düştüm. Abi yapma, gözünü seveyim ya. Geçmek istiyorum burayı. Bu silindir de biraz sıkıntılı. Şansa dayalı yani geçmek. Şöyle çap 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 hızlı hızlı geçelim orayı. Güzel. Burada da bekleyip bekleyip geçmek gerekiyor arkadaşlar. Çok hızlı çünkü. Bakın şöyle bir anda size çarpanlar olursa düşebiliyorsunuz. Tamam, son yerdeyiz. Çok iyi gidiyoruz. Bakayım şu top bana denk gelecek. Abi geriye doğru kaçtım. Kaçmadı ya. Yerdeki şeyler de kaygan ya. Neyse. Şansımız yokmuş. Şöyle çıktım. Ne kadar ilerledik? Şuralara gelecek herhalde. Aynen geldi. Neyse, güzel geçti bence. Birinci olamadık ama eğlenceliydi. 22. aşamadayım ben de gördüğünüz gibi. Şöyle 40 tane aşama var. Sona kadar gideceğiz sezon için. Arkadaşlar lütfen, lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Videonun devam serisi gelsin istiyorsanız da oyunun yani yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.